Herkese merhaba. Bu bölümde mühendislik dehası Oliver Heaviside'ın daha ortada görelilik teorisi bile yokken ışıktan daha hızlı hareketin fiziğini nasıl ele aldığına derinlemesine bir dalış yapacağız. Heaviside'ın bu analizi bilinen kuralların ötesine geçildiğinde fiziğin ne kadar şaşırtıcı olabileceğini gösteriyor. Hadi başlayalım.
Her zamanki gibi başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Bu tür içeriklerin devamı ve hatta çok daha ayrıntılı analizler için lütfen ilgilendiğiniz, merak ettiğiniz konuları yorumlarda bizimle paylaşın. Beğenmeniz ve abone olmanız da bize en büyük desteği veriyor. Sizin geri bildirimlerinizle bir sonraki konuyu belirliyoruz, unutmayın. Peki, bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce temel bir kavramsal ayrımla, yani iletim ve konveksiyon akımıyla başlayacağız. Sonra Heaviside'ın zekice modelini adım adım kurup, o meşhur süpersonik rejimin, yani U'nun V'den büyük olduğu durumun şaşırtıcı fiziğine gireceğiz ve en sonunda her şeyi bir araya getiren nihai kanıta bakacağız. Her adım bir sonrakini anlamak için bir basamak olacak. Her şey aslında çok temel bir sorunla başlıyor. Elektrik akımı dediğimiz şey tam olarak nedir? İşte Heaviside, statik bir iletkendeki akımla hareket eden bir ortamdaki akım arasına keskin bir çizgi çekerek bütün analizinin temelini atıyor. Şimdi bu ayrım, bakın bu gerçekten çok kritik. Solda hepimizin bildiği bir telin içindeki elektronların akışı gibi olan iletim akımı var. Bu standart durum. Ama sağdaki, yani konveksiyon akımı, Heaviside'ın analizinin kalbi. Buradaki olay şu, sadece yükler değil, yükü taşıyan maddenin ta kendisi hareket ediyor. İşte bu bakış açısı, statik bir problemi alıp bir anda dinamik, hareketli bir probleme dönüştürmenin anahtarı. Ve işte o fikrin arkasındaki o zarif matematik. Konveksiyon akım yoğunluğu J C, basitçe D'nin, yani o elektrik alanla ilişkili, ortamın da özelliklerini içeren elektrik yer değiştirme vektörünün, ortamın hızı olan V ile çarpımı. Bu kadar basit. Ama göreceksiniz, bu basit denklem, bütün süpersonik analizin kilidini açan formülün ta kendisi. Peki, Heaviside bu konveksiyon akımı fikrini alıp ne yapıyor? İşte burada dehası gerçekten parlıyor. Gidiyor, klasik bir optik problemini, yani bir dalganın yüzeyden yansımasını alıyor ve bunu hareket eden bir kaynak problemine çeviriyor. Gelin nasıl yaptığını bir bakalım. Önce problemi bir kuralım. Standart bir elektromanyetizma durumu. Bir düzlem dalgamız var, mükemmel bir iletken yüzeye belli bir açıyla çarpıyor ve yansıyor. Yansıma bölgesinde ne olur? Sınır koşulları bize der ki, manyetik alan şiddeti iki katına çıkar, elektrik alanda yüzeye dik hale gelir. Buraya kadar her şey normal. İşte Heaviside'ın o inanılmaz hamlesi tam da burada geliyor. Diyor ki, bu statik yansıma olayı var ya, bu aslında yüzeyde U hızıyla kayan, belli bir yük yoğunluğuna sahip hayali bir şerit ile matematiksel olarak tamamen aynıdır, eşdeğerdir. Yani bir anda statik bir olayı alıp hareketli bir kaynak problemine dönüştürüveriyor. Kritik nokta da şu, bu iki model arasındaki bağlantıyı kuran şey basit bir geometrik ilişki.
Denklemde gördüğünüz V, dalganın kendi yayılma hızı, U ise dalga cephesinin yüzeyle kesiştiği noktanın yüzeydeki hızı. Bu denklem bize ne söylüyor? Sinüs teta birden küçük olabildiği için U'nun yani yüzeydeki hızın V'den yani dalganın kendi hızından çok daha büyük olabileceğini söylüyor. Yansıma geometrisi hareket dinamiğine işte böyle bağlanıyor. Ve işte bu zekice modelleme bizi tam da o kaçınılmaz, o sarsıcı soruya getiriyor. Peki ya U, yani bizim hayali şeridimizin yüzeydeki hızı, V'yi, yani dalganın ortamdaki kendi yayılma hızını geçerse, kaynak kendi etkisinden daha hızlı giderse ne olur? İşte bu soru bizi Heaviside'ın analizinin tam kalbine taşıyor. Evet, şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Sezgilerimize tamamen aykırı gelen devrim niteliğindeki o süpersonik elektromanyetik rejime. Burada bildiğimiz kurallar adeta bükülüyor. Kaynak, kendi yarattığı dalgayı aştığı anda dalgalar artık onun önünden gidemez. Tıpkı ama tıpkı ses hızını aşan bir jetin arkasında bıraktığı o Mach konisi gibi ya da sudaki bir teknenin arkasındaki V şeklindeki iz gibi, bizim elektromanyetik kaynağımızda arkasında iki eğik düzlem dalgadan oluşan bir iz bırakır. Önünde ne var? Hiçbir şey. Mutlak bir sessizlik. Sıfır alan. Bu V şeklindeki izin açısı da tamamen U ve V'nin oranına bağlıdır. Tabii bu süpersonik hareket öyle kendi kendine olan bedelsiz bir şey değil. Bunun bir bedeli var. İşte şimdi bu bedele, yani bu hareketin fiziksel sonuçlarına, kuvvet ve enerji kavramlarına odaklanacağız. Bu V şeklindeki dalgaları yaratmak ve bu durumu sürdürmek için sisteme sürekli olarak dışarıdan enerji pompalamak zorundasınız. Bu enerji de kendini o şeridi iten bir mekanik kuvvet olarak gösteriyor. Yani şerit, içinde hareket ettiği ortama, Heaviside'ın zamanında buna eter deniyordu, karşı sürekli bir sürüklenme kuvvetini yenmek zorunda kalıyor. İşte o bedelin matematiksel formülü de bu. Gereken F kuvveti neye bağlı? Arkada bıraktığımız iki dalganın toplam enerji yoğunluğuna, yani iki U'ya, şeridin A genişliğine ve işin geometrisini belirleyen sinüs iki teta faktörüne. Bu formül, enerji yayılımının fiziğini matematiksel olarak mükemmel bir şekilde özetliyor. Ama bu denklemin anlamı formülünden çok daha derin. Bu F kuvveti aslında ışıktan hızlı gitmenin bedeli ve bu bedeli sürekli olarak arkanıza enerji yayarak ödüyorsunuz. Yani elektromanyetik radyasyon kendini mekanik bir sürüklenme kuvveti olarak hissettiriyor. Peki hızınız tam olarak V'ye düşerse ne olur? Açı doksan derece olur, sinüs yüz seksen sıfır olur ve puf, kuvvet ortadan kalkar, direnç kaybolur. Heaviside burada durmuyor. Yaptığı analizi bir de başka bir açıdan daha zarif ve daha genel bir modelle kanıtlıyor. O V şeklindeki dalga izinin aslında iki tane saf düzlem dalganın kesişimi olarak da modellenebileceğini gösteriyor.
Bu inanılmaz bir şey. Bu model, önceki analizi matematiksel bir kimlik üzerinden doğruluyor. İki tane saf dalganın kesiştiği çizginin tıpkı bizim elektrifiye edilmiş şeridimiz gibi davrandığını gösteriyor. Yani aynı fiziksel olaya farklı ve daha temel bir açıdan bakarak teoriyi sarsılmaz hale getiriyor. Üstelik bu kesişen dalga modeli iki temel senaryoyu da harika bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın solda Poynting vektörleri, yani enerji akış yönü kaynaktan dışarı doğru. Dalgalar doluyor, enerji yayılıyor. Bu bizim süpersonik durumumuz. Sağda ise tam tersi mümkün, enerji vektörleri içeri doğru. Dalgalar bir yutak üzerinde birleşip yok oluyor, enerji soğruluyor. Bu hareket, kuvvet ve enerji akışı arasındaki o derin bağlantıyı tekrar pekiştiriyor. Ve şimdi bulmacanın o son, o en zarif parçasına geldik. Bu parça neden kendine dik hareket eden bir yük tabakasının önünde hiçbir manyetik alan oluşmadığını açıklıyor. Son senaryomuz şu. Yüklü bir levhamız var ve bu levha yüzeyine dik bir şekilde hareket ediyor. Şimdi Maxwell denklemlerine göre manyetik alanı yaratabilecek iki tane potansiyel akım kaynağımız var. Birincisi elektrik alan değiştikçe ortaya çıkan yer değiştirme akımı, İkincisi de en başta konuştuğumuz yüklerin bizzat hareketinden kaynaklanan konveksiyon akımı. Ve işte o muhteşem kanıt. Heaviside gösteriyor ki bu iki akım büyüklük olarak birbirine birebir eşit ama yön olarak tam zıt. Değişen elektrik alanının yarattığı akım ile hareket eden yüklerin yarattığı akım birbirini mükemmel bir şekilde iptal ediyor. Sonuç? Toplam akım tam olarak sıfır ve net akım sıfırsa manyetik alan da sıfırdır. İşte bu kadar temiz, bu kadar kesin bir açıklama. Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Üç temel şey var. Bir, süpersonik hareketin bir bedeli vardır ve bu bedel enerji yayılımıdır. İki, bu enerji kaybı kaynağa etki eden gerçek, somut bir mekanik sürüklenme kuvveti olarak ortaya çıkar. Ve üç, belki de en önemlisi, klasik teori doğru sorular sorulduğunda kendi imkansız dediği alanları bile ne kadar güçlü bir şekilde analiz edebileceğini göstermiştir. Ve sizi bu düşünceyle bırakmak istiyorum. Heaviside'ın on dokuzuncu yüzyılın sonunda kağıt üzerinde sadece matematikle yaptığı bu teorik çalışma, yirminci yüzyılda doğrulanacak olan Çerenkov radyasyonunun habercisiydi. Bu bize bilimsel ilerlemenin doğası hakkında ne söylüyor? Belki de bir teorinin burası imkansız dediği yer aslında yepyeni bir fiziğin hoş geldin dediği kapıdır. Ne dersiniz? İzlediğiniz için teşekkürler.